Merhaba, şimdi size sistemimizin e-fatura entegrasyon modülünü tanıtacağım. Modülümüzde işlemlere başlamak için üst menüden işlemler sekmesine tıklayın. Ardından muhasebe işlemleri alt menüsüne gelerek e-fatura işlemleri seçeneğini seçebilirsiniz. Buradan e-fatura süreçlerinizi kolayca yönetebilirsiniz. Karşınıza gelen ekran, e-fatura işlemlerini detaylı bir şekilde takip edebileceğiniz ana sayfadır. Üst bölümde gelen ve giden faturalarınızı görüntüleyebileceğiniz sekmeler yer alıyor. E-fatura gelen, e-fatura giden, e-arşiv giden ve daha fazlası. Her sekmede ilgili faturaların tarih, tutar, durum ve diğer detaylarını görebilirsiniz. Örneğin, durum alanından fatura süreçlerinizin tamamlanıp tamamlanmadığını kontrol edebilir, düzenleme tarihi ile işlem zamanını doğrulayabilirsiniz. Ekranın sağ üst köşesinde fatura araması yapabileceğiniz bir arama kutusu bulunuyor. Bu kutuya fatura numarasını yazarak hızlıca arama yapabilirsiniz. Alt kısımda işlemlerinizi kolaylaştıracak birçok seçenek yer almakta. Faturanızı iptal etmek isterseniz e-arşiv iptal butonunu, PDF dosyasını görüntülemek için PDF görüntüle, fatura onaylama veya reddetme işlemleri için kabul red butonunu kullanabilirsiniz. Bu modül hem manuel hem de otomatik onay süreçleriyle tüm e-fatura işlemlerinizi hızlı ve verimli bir şekilde yönetmenize olanak tanır. Ayrıca ekranın alt kısmındaki şube ve işlem tarihlerini seçerek işlem kapsamınızı daraltabilir ve detaylara ulaşabilirsiniz. E-fatura entegrasyon modülümüzle işlerinizi çok daha kolay ve hızlı bir şekilde yönetebilirsiniz. Daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız destek ekibimiz size memnuniyetle yardımcı olacaktır. Keyifli çalışmalar dileriz.